Arkadaşlar herkese merhaba. İnternetten dolar kazanabileceğiniz, yatırım, yatırımsız, yatırımlı her şekilde para kazanabileceğiniz efsane bir site olan Triton sistemini e, sizlere tanıtmak istedim. Bu sistemden daha önce sekiz yüz dolar civarı para çektiğim için ve bu sistem bana gerçekten kazandırdığı için ben de bu sistemi size tanıtmak istedim. Öncelikle bunu söylemek isterim. Videoya başlamadan önce şunu söylemek isterim ki bu videoya like atıp yorum yapanlardan bir kişiye yüz T L vereceğim her zaman verdiğim gibi. Onu da söylemekte fayda var. Ee, onun dışında size şunu söyleyebilirim ki sistem arkadaşlar benim linkimle kayıt olduğunuz zaman size yüz dolar bonus veriyor. Sistemde yatırımlı bir şekilde de para kazanabiliyorsunuz ve aynı zamanda yatırımsız bir şekilde de para kazanabiliyorsunuz. Yatırımlı şekilde, yatırımsız şekilde nasıl kazanacaksınız bunları göstereceğim. Kayıt olduğunuz, benim linkimle kayıt olduğunuz için yüz dolar bonus kazandınız. Ardından hemen aşağı indiğiniz zaman arkadaşlarınızı davet ederek birlikte ödüller kazanın butonu var, turuncu yazı. Buraya bastığımız zaman mesela bir kişiyi davet ettik on dolar, iki kişiyi davet ettik yirmi dolar ve üç kişiyi davet edersek de toplamda otuz dolar kazanıyoruz. Zaten sistem size yüz dolar bonus kayıt bonusu vermişti. otuz dolar da buradan geldi, yüz otuz dolarımız oldu. Aynı zamanda kayıt olduğumuz an şu kiralama bölümünden deneyim ürününü size üç günlük hediye ediyor. Yani dört nokta yetmiş altı dolar da üç gün boyunca size buradan geliyor. Bu, e, olayda da totalde bir on beş dolar civarında bir para yapıyor. Yani yüz otuz dolar vardı, on beş dolar da buradan geldi, ne oldu? yüz kırk beş dolar civarında bir para oldu. Aynı zamanda bu sistemin görevlerini yaptığımız, e, bir WhatsApp grubu var. Şurada da gösterebilirim. Mesela bu benim grubum. Sistemin herhangi bir görevlerini biz buradan yapıyoruz. Siz de böyle bir Triton grubu açtığınız zaman beş dolar da buradan ödül olarak kazanıyorsunuz. yüz elli dolar civarı bir paranız oluyor. Onu da söyleyeyim. Ve de fotoğraf görevimiz var arkadaşlar. Çevre koruma katılımı yeşil alan. Burada buraya bastığımız zaman şurada kamera alanına grupta yaptığımız görevi yapacağız. Nasıl yapacak olursak. Şöyle arkadaşlar, WhatsApp grubuna geldiniz. Ben daha öncesinde çevrenin, doğanın fark etmez herhangi bir şeyin fotoğrafını çekmiştim. Fotoğraflar diyorum. Çektiğim fotoğrafı gruba atıyorum. Ardından burayı çoğu insan yanlış yapıyor. Lütfen burayı dikkatli dinleyin. Ardından burayı S S alıyorum. Sonrasında sisteme gidiyorum. Yeşil alana basıyorum. Fotoğraf yerine basıyorum. Burada S S aldığım fotoğrafı buraya koyuyorum. Sağ üstten de bittiye basıyorum. Ve ardından gönder butonunun açılmasını bekliyorum ve göndere basıyorum ve başarı çıktı gördüğünüz gibi. Bu şekilde de her gün bir defa fotoğraf atma hakkımız var. sıfır nokta yirmi dolar da buradan kazanıyoruz. Aynı zamanda, e, fotoğraf yerine inip aşağı indiğimizde yedi gün boyunca fotoğraf atarsak yüz altmış T L, otuz gün boyunca üç yüz elli T L, doksan gün boyunca atarsak beş yüz elli T L, yüz seksen günde sekiz yüz elli, üç yüz altmış günde de bin elli T L kazanıyoruz. Yani fotoğraf, e, atarak da ekstra bir bonus kazanabiliyoruz. Sistemden nasıl para çekerim diye soracak olursanız, herhangi bir konteyneri açmanız sistemden para çekmeniz için yeterli oluyor. En ucuz kont-, konteyner da zaten iki yüz dolarlık konteyner. Zaten siz sisteme kayıt olduğunuz yüz dolar, otuz dolar öyle geldi, on beş dolar öyle vesaire vesaire görevleri yaparak çok rahat bir şekilde yüz seksen yüz doksan dolar civarı bir paraya erişiyorsunuz. O kalan on dolar, on beş doları isterseniz yatırım yaparak konteyneri açabilirsiniz. İsterseniz görevleri yapmaya devam ederek de, e, konteyneri açıp ardından konteynerin de size verdiği günlük bir nokta on üç dolarda sürekli çekim yapabilirsiniz. Mesela iki yüz dolarlık konteyneri açtığımız zaman bu konteyner size günlük bir nokta on üç dolar kar veriyor. Yıllık kar da dört yüz on iki dolar. Yani hani yatırımsız bir şekilde de dört yüz on iki dolar yılda kazanabilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Aynı zamanda ben bugün para da çekeceğim sizin gözünüz önünde. Ben beş yüz dolarlık konteyneri de aldım. iki yüz dolarlık konteyneri de aldım. Onu da söyleyeyim. Hesabım bölümüne geldim. Para yatırmak istiyorum diyelim. Yükleme kısmına bastım, yukarıdaki yeşil yazı. A butonuna bastım. T R C yirmiyi seçtim. Ardından buradaki T G dört M yani bu adrese T R C yirmi A üzerinden yatırmak istediğim tutarı girdim ve sonrasında makbuzu yükle bölümüne bastım. Ondan sonrasında buraya geldik. Hani şu sağ artı kısımdan S S aldığımız makbuzu buraya yükledik. Bu da çok basit gerçekten. Hani bu şekilde yüklemeyi yapabiliyoruz. Para çekme bölümünde de ben hatta şu an para çekeceğim. Onu da söyleyeyim. Kendi, e, kripto borsama gittim. T R C yirmi ağımı buradan kopyaladım. Ardından buraya geldim. Para çekme bölümüne bastım. Benim yetmiş iki dolar bir param varmış. T R C yirmiyi seçtim. U S D T adresinizi girin diyor. Yapıştır dedim. Ardından lütfen miktarı girin diyor. yetmiş iki dolarmış. Ben yetmiş bir dolar çekeyim. Direkt düz hesap ya da şöyle yetmiş iki dolar yapalım. İşlem şifresini girin diyor. İşlem şifremi gireyim. Tamam. Ardından, e, şuraya gelip burayı da S S almamız gerekiyor. Şurada cüzdan adresini yükle diyor çünkü. Buraya geliyorum. S S'imi de buraya koyuyorum. Ve de başvuruyu gönder diyorum. Bu şekilde de para çekmiş oluyorum. Para çekimleri de ertesi günün sabah on ile öğlen on iki buçuk, yani o iki buçuk saatlik dilimde para çekimimiz de hızlı bir şekilde gelmiş oluyor. Zaten, e, ben burada açıklama ve yorumlar kısmında sistemin kayıt linkini, WhatsApp görev grup linkimi vesaire vesaire bırakırım. Onda da bir problem yok. Hani grubuma gelerek daha detaylı bilgiler öğrenebilirsiniz. Sisteme kayıt olarak da güzel şekilde dolar kazanabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım hepimiz çok kazanırız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.